Burada arkadaşlar çırpınma derdinde. Bu da az önce yakaladığım canlı olan. Bakın burada. Allah. Kaçırmayalım. Çıkmaya çalışıyor şerefsiz. Arkadaşlar evimizin 3. katı çatı katlı ve orada bunu da dökelim bunun içine. Aha. Dediler ki köpük öldürüyor. Ben inanmadım. Şöyle yerdeki köpüğü, özür dileyerek kamerayı kaydırmışım. Yerdeki köpüğü kaçıyor şerefsiz. Buraya gel. Şunun içine gir. Hah. Geri geri de yüzüyor, görüyorsunuz. Geri geri <laughs> yüzüyor. Şimdi bakalım kaç dakikada gidecekler. Şöyle çektirelim. Bir daha attım suyun içine, gördüğünüz gibi geri geri nasıl yüzüyor. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu şey deterjanı, ne derler? Bulaşık deterjanı bunları öldürüyor. Bakın öldü bu. 2 saattir ilaç atıyorum. Bakın ciddi söylüyorum, bu deterjan bunları öldürüyor. Marka fark etmez. Marka farksız marka olmaksızın. Hani şu marka bu marka değil. Bulaşık deterjanı bu şerefsizleri öldürüyor. Bu kanıtlandı ve net bir şekilde görüldü. Yani demek oluyor ki fındık zamanı bahçeleri marka vermiyorum. O bilindik marka, gavurun markası, İsrail malı o da. Bu böcekler de İsrail'in böceği, şerefsizler. Bunların hepsi laboratuvar böceği ve o markada İsrail'in. Şu an kullandığım ilaç da o marka ve bunların hepsini aynı marka öldürdü. Kendi ilaçlarıyla kendilerini öldürdüler. Şerefsizler.